Arkadaşlar selam. Harley oynuyoruz bugün. Çok oynayasım geldi, o yüzden aldım bakalım. Red başlayalım yengece koşmak için. Karşı takım şu şekilde. Umarım şöyle öyle kasarız da önümüze gelene tek atarız, tıslarız kardeşim. Geçenki Harley maçı bayağı zevkliydi bu arada. Videosu. İzlemediyseniz izleyin onu. Vur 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 vur. Normalde epik kostüm de var ama bununla giriyorum. Ben bunu çok seviyorum. Harley'deki en sevdiğim kostüm bu. Çok, çok tatlı bir kostüm. Geliyorum, oynayalım. Ah be. Çarp da boşa gitti. Ah be. Kötü oldu bu arkadaşlar. Oğlum bizde Louis varken o adamlar yengece gelemez be kardeşim. Olsundu. O adam bizden de önce dört olacak. Önce dört olup kill alırsa sıkıntı. Kill alamazsa sorun yok. İlk item ne alalım? Vallahi yine bu build'i kasmak istiyorum ben ya. Ama ilk parlayan asa da almak istiyorum. Gelmiyor mu lan? İyi, giriyorum kardeşim. Güzel. Ultim açılmak üzere. Bak adam ne kadar fark attı. Girecek mi bana? Ne yapıyorsun? Oğlum W atsana Louis. Lan combat. Ana adam tek geldi lan direkt. Ah be. Oynayalım oraya go. Çok rahat tekleriz bak Louis. Öl bakayım sen. Güzel. Ona da geliyorum. Onu da keseriz. Geldim geldim geldim. Oyna oyna oyna. Oyna oyna oyna. Vur abi. Vur. Vur kafasına. Nice. İşte bu. Çarpı kill'i almak için atmıştım. Kill secure için ama olmadı. Ah be, öldü o. Çarpım yok. Alıyorsak çabuk alalım. Vur vur vur. Lütfen buraya gelmesin. Lütfen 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 lütfen. Hadi oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Tamam aldık gibi. Tamam güzel. Louis de niye kaldı ya? Allah Allah kardeşim ya. Soru yazıyor. Okey. Hemen alt ormanı dönelim. Bir de alta gank atalım.
Gelmek üzereyim, bekle, ölme sakın. Tamam attım çarpımı ya, geliyorum. Çünkü acilen gitmem lazım. Geliyorum, dayan. Dayan dayan dayan. Selamun aleyküm. Güzel. Geri geldim. Aa o da öldü lan. Gelmeseymiş. Bunu keser miyim? Yok ya, ona ulti atasım yok. Karina'ya atacağım. Toplan. Bak gördün Karina'yı. Gördün. Oyna ona. Oyna. Gel bakayım. Tamam. Öleceksin kardeşim. Bay bay. Ölmeyecek misin? Lan? Öleceksin oğlum. Her türlü öleceksin. Yani oradan kaçışın yok. Blue'su var mıydı lan üzerinde? Hiç dikkat etmedim. Onu da keseriz Franco. Oynadık ona, oynadık. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ultisini de attı. Bay bay. Lan nasıl onda kaldı? Geri geldim. <laughs> Ama kesemeyiz. Sırf kanser etmeye geldim. Oğlum Karina'nın Blue'sunu çalasım var bir saniye arkadaşlar. Küçük bir işim var bir saniye. Adam buraya gitmiyor. Ne yapıyor lan bu? Teşekkürler kardeşim. Şimdi Blue'ya gir. Ama gözüktüm ben. E bay bay o zaman. Ölecek bu arada. <laughs> Lilia'da da öyle bir sıkıntı var. O kadar hasar yiyor ki. Her türlü ölecek. Gördüm seni ama gelemem. Şeyim kalmadı. Blue'yu alıp öyle oynarım. Yapacak bir şeyim yok Franco. Üzgünüm. <laughs> Satmış gibi oldum ama aslında satmadım arkadaşlar. Lan o kartlar nereye gitti? Yani biz satıcı değiliz. Bunu ver bize. Lilia'yı gene tekleyelim. Go. Go go go. At ultini. At ultini oğlum. Atmıyor lan. Oğlum kart atacaktım ya. Aa görmedim. Hiç dikkat etmedim Amon'a. Lilia'nın oyun tarzına göre direkt ulti atar diye düşündüm. O yüzden atmadım kartları. Amon'u nasıl göremedim lan ben? Yayından bakayım. Bak çalıya girmiş fark etmemişim. Aynen. Olsun da. O adam kuleyi açmasın. Go, go ona, tut onu. Ben de geleceğim. Ya da Karina'ya da gidebilirim. Örtülü olay çıkacak gibi. Şuraya toplan atayım da. Go go. yüzde yüz orada bir şeyler olur bak. Ya da olay çıkartırız olmazsa da. Ultine gerek yok.
Dur bakalım. Karina yok gibi. Aa, kötü çarp attım. Hah tamam güzel, Allah'tan bizde kaldı. Öldün kardeşim, bay bay. Sen de öldün, güzel. Onu da keserim. Bir saniye. Böyle gidiyormuş gibi yapıyorum. Selamun aleyküm. Ee, öl! Öl! iki yüz can ya. Kaşınayım mı? Kaşınma oğlum ya. Manyak mısın? <laughs> Nereye kaşınıyorsun? Oğlum ya. iki yüz can ne? Lan korktum. Oğlum o ne lan? Arkadaşlar ne oluyor? <laughs> Amon bana pusmuş ha. Ama ben Louis'den korkuyorum. Olaya bak. Olaya bak kardeşim. Geldim, geldim, geldim. Gelmedim, gelmedim. Ölmeyecek. Ölmeyecek. Ölecek mi? Öl. Çok iyi be. Ya şu Harley'in yakması gerçekten diğer hero'lara göre fazla vuruyor ya. Çok seviyorum. Onunla geldim. Ölmez ki. Adam ters tarafa kaçtı lan. Allah'ın Karina. Selamun aleyküm kardeşim. Hah güzel. Onu da keserim. Onu da keserim. Hiç sıkıntı yok. Hop. Bye bye. <laughs> Oğlum çok zevkli ya. İyi ki almışım. Gerçekten çok zevkli ya. Sen de öl bakayım. Hop. Güzel. İşte bu. İşte bu. Aşırı zevkli. Parlayan asa alacağım bu arada. E onu da keseriz. Kesemedik. Parlayan asayı da alalım ki adamlar iyice bir yansın. Gerçekten bak, parlayan asa artı yakma amblem. Yok ya, adamın kurtulma şansı yok. Harley kadar yakan bir hero yok bence. Bazen öyle bir oluyor ki sadece ulti atıyorsun. Bir keresinde ben ölüyordum öyle. Bilmiyorum, bir tane videomda hatırlarsanız. Aha. İntikam vakti arkadaşlar. İntikam vakti kardeşim. Orada base mi atacaksın? Bu hasar ne lan? O hasar ne oğlum? Orada direkt kart attım çünkü görünmezliğini bozmam gerekiyordu da. Bunlar ne ayak? Oğlum adamlar Lord'a girdi lan. Takım canım çok az. Oy. Toplanın. Lan canım çok az, adam Lord'u alıyor. Ya Allah'ım ya, şaka gibi ya, kes şunu. Boş beleş Lord verdik lan. Ama şuradan geldi, gidemedim.
Ya oğlum bu adam ne ayak bu adam lan?
Your team destroyed a turret.
Boşuna lord verdik. Hemen şunu keselim ama ben red'i alacağım.
Our turret is under attack.
Dur oğlum. Hayır hayır hayır. Şimdi birini düşürelim acilen. Yine saçma sapan olaylar oluyor. Gözüktün Louis. Belki bu adamı kesmeye biri gelirse diye bekliyorum da. Oğlum onu atmayın lan.
Initiate retreat. Our turret has been destroyed.
Kardeşim sen bir tık öldün. Geçmiş olsun.
Enemy.
Onu da kesermişim.
Slain.
O adam benim peşimde. Bekle. Güzel, o da öldü. Çok iyi.
Enemy has been slain.
O mu kaldı? Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ya oha ya. Üç ölüşümde amına ya. Ayar oldum adama. Çok pis tek atıyor oğlum.
Double kill.
Şuna bak.
Enemy triple kill.
Ya nerf. Ölmez. Ben öldüm ha. Vallahi ben yine öldüm. Toplan. Aa oha! <laughs> Oha! Nasıl ölebilir o adam?
Under attack.
Bu nasıl bir yakma lan? Oğlum izlemek isterdim adamın alev alışını, yemin ederim. Oha diyorum. Daha neler. Oğlum adamın canı fulldü lan ulti attıktan sonra. Öyle çok kart da tutturmadım. Oy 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 oy. Dost kokusu mu? Birazcık var evet. O, o adam oraya mı pustu? Oğlum bu A D mi kasıyor? Aynen. Değişik değişik hasar atacaklar var ya. Ya yeter. Güzel. Ya bu nereden çıkıyor oğlum? Ben göremiyorum ya. Kesin onu. Kesiyor da. Vallahi Louis'i kesiyordu. Karşıda çok manyak tek atan hero'lar var. Aa, vallahi sürekli amına öldüm. Şu an bile bir yerde pusuda olabilir. Gözükmüyor adam hiçbir şekilde. Zaten fark edemiyorum. Diğerlerine odaklanıyorum. O da full beni fokusluyor. Girmeyeceğim görene kadar.
Our turret is under attack.
Güzel.
Slain. An ally has been double kill.
Görüyor musunuz tipini? Büyük ihtimalle tanıyor beni.
I'll take the
Full bana oynuyor.
Ve adam işsiz gibi pusuyor yani. Da- dakikalarca orada kalıyor böyle. Hiç haritada gözükmüyor. İşsiz pusu atıyor. Şu an çoktan bana pusmuştur mesela.
An enemy has been slain. Request backup. Initiate retreat.
Oo beyefendi. Başkasına mı dalıyorsun? Allah Allah ya beyefendi. Hadi bakayım evine. Bay bay.
Shut down.
Öyle bir oyun tarzı yok çünkü.
Mega kill.
Geliyorum, geliyorum.
An enemy has been slain.
Bunu da kestik. Nice. Oyunu bitirebilir miyiz? Karina'yı direkt tek atsak üstü ittirip. Ama bayağı da minyon var lan, bitebilir. Gel bakayım deneyelim. Dene dene. Ben Karina'yı tekleyebilirim. Dene. Gel Freya. Direkt gireceğiz ama Karina geldiği gibi gireceğiz. Oha ya. Kes. Bitir oyunu. Oyun biterse Bird.
Mega kill.
Minyonu kesti. Tövbe estağfur. Tek yiyip duruyoruz. Biz de tek atıyoruz. Biz de tek yiyoruz. Açtın mı orayı? Helal.
Your team
Hoş bakalım. Ama ben siz Lord'a girmeseniz güzel olmaz mı?
backup.
Aman bana pusmuş olma ihtimali.
Slain.
Tamam.
Down.
Dikkat.
An enemy has been
Canını göremiyorum. Tamam güzel.
An ally has slain Double kill.
Gel bakayım.
Shut down.
Öleceksin. Her türlü öleceksin.
You have slain an enemy.
Güzel. Selamun aleyküm. Hop tekrardan selamun aleyküm. Hop çok güzel. <laughs> Oğlum çok kanser oynadık lan buraya. Güzel. on numara tertemiz oynadık. Baxia doğuyor ama oyun biter her türlü. Hatta onu da kesersek güzel olur. Ölsün lan o da. Hemen Freya oyunu bitiriyorsun. Onu da kesseydik.
Victory!
Güzel maçtı bu arada. M V P olduk. Hak ettik. Ama onu çok göremedim. Bir de görünmez oluyor ya. O an dikkat etmiyorum. Unutuyorum. Adam mesela belki yanımızdan geçiyor. Haritada zaten gözükmüyor onu bastığında. Atıyorum ekranın önünde köşesinde bir yerde gözüküyorsa da görmüyorum. O ilk ölüşümde mesela çalıya girmiş adam. Gözükmüş aslında, ben fark etmemişim. Evet yani. <laughs> Lilia'ya on kere ben mi kestim acaba? <laughs> Sürekli ona da aldık. Bilmiyorum açıkçası. Neyse eğlenceli cidden Harley oynamak çok zevkli. Bir daha videosu gelir. Umarım siz de zevk almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.